Ben ziraat yüksek mühendisiyim. Memuriyetten emekli olunuyor ama meslekten emekli olunmuyor. Ölünceye kadar da aynı mesleği devam ettiriyoruz. Böyle bir özelliğim var. Sizler gibi dostların arasında bulunmak bana haz veriyor. Onun için buradayız. Görmek, dinlemek, konuşmak gerçekten bizleri birbirimize bağlıyor. Bu bakımdan hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi burada gerçekten çok sevdiğim insanlar var. Hepiniz aynısınız. Çok kaliteli insanlar var. Bunun ben farkındayım. Zaman zaman konferanslarını dinliyoruz. Yol göstermelerini dinliyoruz. Başta Turan abimiz olmak üzere. Ben lisede benim edebiyat öğretmenim olan, çoğu şairin belki bilmediği ama çok ünlü bir şairin bize öğrettiği bir şiiri şey yapacağım, okuyacağım. Bu şiir şarkı oldu, beste oldu, plak oldu. Hepiniz bilirsiniz, bir zamanlar simgeydi bu. Nokta noktam, bu şiirin adı Nokta Noktam. Bunu yazan Rıza Polat Akkol oldu. Kendisi Bartın'da çalışırken öğrencisine aşık olmuş. Fakat ailesi vermemiş bu kızı ona. Çünkü o zamanlar gurbete giden memurlara kız verilmiyor. Gözümüzün önünde olsun diye vermemişler. O adam da onunla aşık oldu. Onunla da öldü yani. Böyle bir hazin hikayesi var. Ona yazdığı bir şiiri ben okumak istiyorum. Eğer bir hatamız olursa şimdiden affedin diyorum. Şiir şu. Nokta noktam. Dün bir dosttan uzunca bir mektup aldım. Beni anlatmış sana ve sen ona unuttum artık onu demişsin. Hem bu sözü gülerek makam iftarla söylemişsin. Unutamazsın nokta noktam, unutamazsın. Kan değil tüküremezsin, ruj değil silemezsin. Dişi dudaklarına dişlerinle yazdığım dört heceli erkek adımı unutamazsın nokta noktam, unutamazsın. Oysa ki sen bende hala delice esen eski kavak yelisin. Güneşsin, yakacaksın, baharsın, kokacaksın. Sabah yatağım kadar rüya dolu, sabah yatağım kadar sıcaksın. Unutamazsın nokta noktam, unutamazsın.
Yazdığın mektupta verdiğin sözü tut, unut diyorsun. Unutmak mı? Unutmak ha? Güneş tekrar doğmayı unutabilir mi hiç? Gönül ferman dinler, söz tutabilir mi hiç? Unutamam, unutamazsın nokta nokta, unutamazsın. Bu gece yılbaşı nokta noktam, bu gece yılbaşı. Başkente kar yağıyor, kar ve gözümde tütüyor, küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar. Bu gece yılbaşı nokta noktam, bu gece yılbaşı. Çalıyor komşu plakta Tuna dalgaları. Gönlüm bu şehirden çok çok uzakta. Tamburi Cemil Bey çalıyor komşu plakta. Bu gece nokta noktam, bu gece yar yok. Başkente kar yağıyor, kar ve tütüyor gözlerimde küllenmiş bir mangal gibi eski hatıra. Saygılarım.